Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün üniversitedeki arkadaşlarımız olsun, sınava girecek olan öğretmen arkadaşlarımız olsun. Öğretmenlik atamaları hocam nasıl oluyor? Hiçbir şey anlamıyoruz. Kim ne zaman sınava giriyor? Hangi puanıyla atanıyor? Karma atama nedir? Bize bir açıklar mısın diye bayağı bir soru aldım bununla ilgili. Üzerinde arkadaşlar sizin için çalıştım. Şöyle bir tablo haline getirdim. Vakit kaybetmeden bakalım hep beraber arkadaşlar. Şimdi 2019, 2020, 2021, 2022'yi analiz ettim arkadaşlar. 2023'e de değineceğim. Atamalar nasıl olduğu ile ilgili. Şimdi arkadaşlar 2019 yılında 40.000 öğretmen ataması yapıldığı söylendi. Bu 40.000 hangi puanla atandı arkadaşlar? 2018 girişli sınava, 2018'de sınava girenlerin puanıyla bu atama oldu arkadaşlar. 2019'da sınava girenler 2019'un puanıyla 2020'nin Ocak ayında atandılar arkadaşlar. Ocak atamasında atandılar ve 41.000 öğretmen atandı. Peki 2020'de sınava girenler ne zaman atandı arkadaşlar? 2020'de sınava girenler işte haksızlığa uğradım, haksızlık oldu atamalarda denilen şey buydu. 2020'de sınava girenler 2021'in Mart atamasıyla 20 binlik tek atama diyelim buna. Yukarıdakilerde tek atamaydı, 41 bin, 40 bin tek atamaydı. Yani bir yılın puanı baz alındı. 2020 Mart 2021'de Mart atamasında 2020 puanıyla tercih edildi. 20 bin atama verildi. Bu tabii ki de 40 binin yanında neredeyse yarısı. %50 fire vermiş atamalar. Sonra ne oldu? 2021'de Ekim ataması yapıldı. 15 bin ek atama. Bu ne oldu arkadaşlar? 2 yılı birleştirdiler. Karma atama oldu. Yani 2020 puanıyla arkadaşlar buna da tercih ettiler. 2021'de sınava girenler de buna tercih ettiler. Ama eskiden öyle olmuyordu. Yani onların dediğine göre bakanlığın yaptığı şey şu.
Normalde bu 15.000'i de 2020 puanlılara vermesi gerekiyordu. Toplamda 35.000 atama olmuş olacaktı. Fakat şu anda 2020 puanıyla 20.000 öğretmenimiz atandı arkadaşlar. 2020 puanıyla 20.000 atandı. Akabinde 2021 ve 2020 puanlarının kullanılabileceği 15.000 ek atama yapıldı ve buna da karma atama denildi. Tabi bunda arkadaşlar sıralamalar allak bullak oldu. Sıralamalarda birçok kaymalar oldu. Öne geçenler oldu, geriye düşenler oldu. 2021'de yüksek puan almıştır bir kişi. Diğer arkadaşın, 2020'deki arkadaşın hemen önüne geçti. Yani böyle bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Bakanlık böyle planladı. İyi olmadı esasında. Bu neden iyi olmadı derseniz 2020 yılında sınava girenler 2020 puanı olan arkadaşlar zor durumda kaldı. Atamaları oldukça düştü. 20.000 oldu. Yani hadi şöyle yorumlarsak 15.000'in yarısı 2020 puanlılara gitmiş olduğunu varsaysak, tahmini olarak diyorum, 7500, 27.500 atama oldu ama 40.000 atama nerede gibi bir yorum yapabiliriz yani. <clears throat> Şimdi peki 2022'de ne olacak? Gelin ona da bakalım. Şimdi 2022'de arkadaşlar, 2022'de ne olacak? Olası Mart ataması senaryosu üzerinden gidelim. 2021'deki gibi olası Mart ataması olursa 2022'de 2021 puanlı arkadaşlar olası Mart atamasına tek atamada başvuracaklar. Mart'ta arkadaşlar tek atama olacak. 2021 puanlı arkadaşlarımız tercih edecek. Tahmini olarak ben 15-20 binlik bir atama olacağını düşünüyorum. 2021 puanıyla tercih eden arkadaşlar, altını çiziyorum. Karma değil.
Bunda şöyle soran arkadaşlarımız olmuş. Tabii o da bir yorum. Demiş ki 2022'deki olası Mart atamasında neden karma atama olmasın hocam? 2020 zaten mağdur edildi. 2020 artı 2021'in puanıyla Mart atamasına da başvurulsun diye soranlar olmuş. Arkadaşlar puan 2 yıl geçerli olduğunu varsayarsak 2021 artı 2022 puanı karma atamada kullanılacak. 2020'nin puanı yanmış olacak. Ha arkadaşlar şöyle bir yorum yapılabilir burada. Burada inisiyatif iş bakanlığa kalmış. Bugüne kadar da ek atama 2019'da kaldırıldı denildi ama bir anda ek atama olacağı söylendi. Şimdi olası Mart atamasında evet tek atama olacağı görülüyor. 2021 puanlı arkadaşların tercih edeceği yüksek ihtimalle o şekilde tahmin ediliyor. Fakat bakanlığın bir arkadaşlar kararına bakıyor bu. Cumhurbaşkanının bir kararnamesine bakıyor arkadaşlar. Hemen bir kararname çıkarılıp 2020 ve 2021 puanlılar atamaya tercih edilebilecektir denildiği anda, bakanlık böyle bir karar aldığı anda yapılır. Yani arkadaşlar olmaz diye bir şey yok. Ama olma ihtimali düşük. Yani o soruyu soran arkadaşlar için böyle bir açıklama yapma gereksiniminde bulundum. Peki devam edelim. Şimdi olası Ekim ek atamasında 2022 yılında yapılacak olası Ekim ek atamasında karma atama olacak bu. %90 artık karma atama başladı arkadaşlar. Geri dönüş olmaz bundan. Olursa yine haksızlık yapılmış olacak. Yine birçok sıkıntı akabinde gelecek. Muhtemelen bir süre böyle bu karma atamalar olacak. Peki 2022 yılında olası Ekim ek atamasında nasıl olacak? 2021 puanı ve 2022 puanları ortak havuzda toplanarak bu şekilde 2 yılda da sınava giren arkadaşlardan yüksek puanı olanlar yüksek puanlarıyla tercih edecekler. Neymiş? Olası Ekim ek atamasında 2022'de 2021 artı 2022'nin puanlarıyla karma atama dediğimiz şekilde bir atama yapılacak. Bu şekilde tercih edecekler.
Bir de bazı arkadaşlarım sormuş. Ekim ataması deniliyor. 2023'ün ocağında başlıyorlar. Hocam nasıl oluyor bu diye. Arkadaşlar atamalar maalesef artık bu şekilde. Eskisi gibi hemen sınava girip akabinden bir iki ay sonra atandığımız zamanlarda, eski zamanlar. Yani o sistem daha güzeldi bana göre. Şu andaki sistem birazcık farklı işliyor. Giriyorsunuz işte güvenlik soruşturması falan filanla araştırmalarla neredeyse 5-6 ayınız geçiyor. Ocağın sonunda falan başlıyorsunuz. Bu 2021'deki 15 binlik Ekim ek atamasında o şekilde oldu. Ocak ayında başlayacak arkadaşlar. Yani Ekim nerede? Kasım, Aralık, Ocak, yani 3-4 ay sonra neredeyse görev başlıyorlar önümüzdeki yıl. Yani bu şekilde arkadaşlar atamalar. Sistem bu şekilde ilerliyor. Sorunuz varsa yine sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince ben anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Tabloda şu şekilde bakmak isterseniz. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.